Bölgesel Amatör Lig 2. Grupta mücadele eden Malatya Yeşilyurtspor, 44 Malatyaspor maçının hazırlıklarını tamamlayarak kampa girdi. Malatya'nın iki köklü kulübünün karşı karşıya geleceğini ifade eden Teknik Direktör İsmail Tekin, umarım centilmenlik çerçevesi içerisinde bir maç olur dedi.
O maçı bir tarafa bıraktık ama bizim için kazanacağımız bir maçı kaybettiğimiz için büyük bir kayıp oldu hanemize. Şimdi içeride bir derbi diyoruz tabii. Yani iki güzide takımın ve arkadaş grubunun beraber oldukları, hep arkadaşlık yaptıkları iki takımın bir mücadelesi olacak. Onlar daha önce kendi aralarında resmi olmayan maçlar yapıyorlardı ama pazar günü resmiyete dökecekler.
Evet.
İşte orada tabii ki orayı da çok iyi tanıyorum. Burayı da tanıdım. İyi bir maç olacağını düşünüyorum, mücadeleci. İyi oynayan, kazanma düşüncesinde olan bir takımın galip gelmesi hepimizi sevindirir. Tabii ki bizim de kazanmaya ihtiyacımız var. Çünkü çarşamba günü de bir erteleme maçımız var.
Erteleme maçı.
Ve biz bir haftada 3 tane maç oynayacağız. Önemli maçlar bunlar. İkisi güçlü, biri dışarıda olmak kaydıyla. Tabii onlar için gerekli çalışmalarımızı da yaptık. Yani ne kadar Urfa'dan böyle morali bozuk dönmüş olsak bile bunların telafisi yoluna gittik. Şu anda fizik gücü olarak da hazır bir durumdayız diye görüyorum.
Orta saha oyuncusu Raif Durak ise 44 Malatyaspor'u yenip hafta içi oynayacakları erteleme maçına moralli çıkmak istediklerini kaydetti.
Ya aslında biz lige iyi başlamak istiyorduk. İyi de başladık yani. Kötü bir yan toptan gol yedik. Öylece maç bitti. Atamadığımız pozisyonlar oldu. Ya bizim için pazar günkü maç çok önemli yani. İlk haftada zaten ertelendi. Bir çarşamba günü de Adıyamanspor'la maçımız var. Bizim için mutlak 3 puan değerinde. Başka bir şey düşünmüyoruz. Hocamızın zaten herkes farkında hocamızın ağırlığı, tecrübesi bize aktarıyor zaten.
Evet.
Ya inşallah sahada istediklerimizi yaptığımız zaman istediğimiz sonuçları elde edeceğiz. Ya tabii ayrı bir havası var yani. Sonuçta Malatya derbisi biraz daha heyecan, heves, istek oluyor tabii ki.